Abi Galina gitti gidecek uyuyor yani. Biz gidesiye kesin uyumuş olur. Problem yok yani. O uyurken de sen artık atı alıp Üsküdar'ı geçersin, Manisa'ya gidersin, 3 kere geri gelirsin öyle diyeyim. Ben zaten bunun başında duracağım. Hiç gözümü kırpmam. Sen olayı halledersin.
Ali, yolun gerisini yürümek istemiyorsan sus.
Tabii abi nasıl istersen. Uyusun da büyüsün ninni. Sokaklarda... Abi bir de sabah Metin gelecek arabayla. Ben Galina'yı paketlerim. Biz aynen uzarız. Sen de tatiline kaldığın yerden güzel güzel devam edersin abi.
Ali bir sus!
Abi müsaadenle bu Zafer ameliyattan çıkınca bir arayacaklardı. Evet. Dinlemedeyim. Ha. Ha. Allah Allah.
Lan benim anlayacağım gibi dinlesene.
Elinize sağlık. Afiyet olsun.
Ya nerede kaldılar? Hani geleceklerdi akşam? İşi falan mı çıktı acaba?
Nereden bileyim ben? Onun dadısı mıyım?
Şey ya ben de merak ettim abi. <laughs> Yarayım.
Arama arama. Geldim abisi.
Hayırdır abi ne bu çoluk çocuk böyle?
Evi bırakamadım. Evi de aldım geldim.
Ah canım benim, alayım ben onu, uyumuştur yazık, kıyamam. Ali gel gel yatıralım.
Ben de bir yardım edeyim.
Çok kötüydü halleri. Benim de buraya gelmem gerekiyordu. Böyle bir çözüm yolu buldum.
Karnın aç mı? Zarife Hanım'a söyleyeyim bir şeyler ısıtsın.
Biraz oturalım mı? Bütün gün seni düşündüm. Böyle bir yürek gibi beynimin her köşesinde sen attın.
Hayırdır? Sen bu gece böyle çok farklısın.
Bilmem.
Ali şimdi bu yerini falan yadırgamasın. Gece falan uyanır korkmasın.
Yok abi ben kıvrılırım şuraya, beni görürse korkmaz o.
Karnı açsa bir lokma bir şey hazırlayalım, gel ye.
Yok ya yenge, iyiyim ben şimdi, kalabalık yapmayayım aşağıda.
Mama. Mama. Mama.
Aa, annesini sayıklıyor.
Ya bayağı bir kötü iki gündür. Hani biraz da ondan getirdik. Abimin yanında böyle daha az özlüyor annesini sanki.
Ay.
Mama. Anne, anne nerede?
Anne şeyde yavrum. Bir işi çıktı onun, gitti. Gelecek ama mutlaka gelecek, tamam mı?
Ay Galinacığım. Ağlama bebeğim, gel. Gel, ben kıyamam sana. Yok, yok canımın içi. Yok ağlama tamam. Hey, ay Galinacığım ya. Geçti. Gel, gel kıyamam tamam. Tamam canım benim. Tamam kuzum. Tamam.
Şeytan diye tut saçından getir buraya.
Sen yerini biliyor musun Ali?
Galina! Ne oldu kuzum? Niye ağlıyorsun sen?
Sermet, lütfen beni anneye götürür müsün?
Gel, gel kuzum.
Ali gelsene bir dakika, biz aşağı inelim. Ali. Bak biliyorsan söyleyeceksin kadının yerini.
Ya böyle şeyler saklanır mı?
Ya yenge, kadın kaçtı gitti. Çocuğu abimin üstüne yıktı. Görmüyor musun abim ne kadar bağlı çocuğa duygusal olarak ya? Sonra gelmiş ağlıyor zırlıyor, çocuğumu geri istiyorum diyor ya. Kırdım ağzını burnunu yolladım. Oyuncak mı bu ya?
Lan sen canına mı susadın? Kadın tekrar ortaya çıkıyor, sen buna engel mi oluyorsun?
Sermet'ten de mi sakladınız bunu?
Ya yenge sakladım tabii ya. Kadın çocuğu alacak gidecek Rusyalara. Sonra Rusyalarda onu arayacağım. Bunun belalısı var İvan diye. Sonra cinayetlerden cinayet beğen falan filan ya.
Ay bayılacağım, bayılacağım. Ya manyak mısınız, nesiniz? Çocuk annesini istiyor. Ne var bunda?
Ya bir şey diyeceğim. Ya abime söylemeyin, gözünü seveyim ya.
Neyi söyleme oğlum?
Abim beni asar, indirir bir daha asar, indirir bir daha asar yani. Bu çocuğa bağlılığımdan çocuğu yanında tutmak için beni nikahladı ya.
Ali neyse ne, delirdiniz mi? Bu kadın çocuğun annesi. Tabii ki isteyecek. Çocuk ruh hastası olmuş, uykudan uyanıyor. Anne anne diye sayıklıyor. Görmüyor musun? Cahil misin, demiyor musun? Saklanır mı böyle şey?
Narin tamam.
Kadın çekti gitti yenge. Ben mi ayırdım?
Ya sessiz.
Kadın çekti gitti ya. Sonra şimdi gerisin geri bırakacak çocuğu yarın öbürsü gün tekrar çekip gidecek. O zaman ne olacak yenge? O zaman ne olacak?
Ali.
Nerede Irina?
Abi.
İrina nerede lan? İrina nerede lan?
Abi tamam sakin ol.
Bomonti'de abi. Bomonti'de bir ev tuttum. Ben öyle öteberisini falan karşılıyorum. Güvenemedim ya kadına, güvenemedim yani. Nasıl güvenip bırakacaksın Galina'yı ona? Değil mi?
Abi tamam her şeyi ayarlayacağız. Ali sen de git İrina'yı hazırla. İzin verin de bu akşam çocuk annesinin koynunda uyusun. Ara şimdi. Hadi Ali arasana.
Arıyorum abi.
Ara lan!
Arıyorum abi.
Ne oluyor, ne bağırıyorsunuz? Çocuğu zoru yuttum zaten ağlıya ağlıya.
Alo. İrina. Şey yapacağız biz ya. Geleceğiz, Galina'yı bırakacağız sana.
Ben Galina'yı hazırlayayım. Fırat çıkalım hadi.
Ali yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.